Adım Ekin derdi yok. Hataylıyım. Boğaziçi Psikolojiye Türkiye 20.si olarak girdim. Sinir bilim alanında uzmanlaşarak Alzheimer ve otizm tedavisi üzerine çalışmak istiyorum. 2 Ocak'tan bu yana yaşananlar beni Türkiye'de akademik kadroların liyakate göre değil, sadakate göre doldurulduğu gerçeğiyle yüzleştirdi. Artık ülkemde dinlenmediğimi ve istenmediğimi düşünüyorum. Ülkem için çok üzgünüm. İsmim Bengisu Kaynar. Kayserliyim. Boğaziçi ilk Kısada Türkiye 3.si olarak girdim. Türkiye'de kadın istihdamını arttırmaya yönelik çalışmalar yapmak hayalimdi. Demokrasiyi ve kurumumu savunduğum için sürekli terörist ilan edilmekten çok yoruldum. Ülkemde artık istenmediğimi ve dinlenmediğimi düşünüyorum. Ülkem adına çok üzgünüm. Adam Halit Demirhan, Trabzonluyum. Boğaziçi Türkiye 49 olarak girdim. Beni yetiştiren gibi bir akademisyen olmak ve öğrenci yetiştirmek istiyordum. Son bir adet üniversite maruz kaldıkları bana hayalimi gerçekleştirebilecek bir Boğaziçi ve Türkiye kanalı ilişkini Artık ülkemde dinlenmediğimi ve istenmediğimi düşünmeye başladım. Ülkem adına çok üzüldüm. Ben Meltem Arslan, Aydınlıyım. Boğaziçi Bilgisayar Mühendisliğini ilk bine girerek kazandım. Bir kadın mühendis olarak kendimi yetiştirmek istememdeki en temel motivasyonu doğduğum topraklara yazılım ve teknoloji alanlarında fayda sağlayabilmek. Fakat son yaşanan olaylarda öğrencilerin ve akademinin arkasında durulmaması beni hayal kırıklığına uğrattı. Artık ülkemde dinlenmediğimi ve istenmediğimi düşünmeye başladım. Ülkem adına çok üzüldüm. Ben Sofer, Mersin'de. Ülkemi temsil ettiğim Uluslararası Fizik Olimpiyatlarında Avrupa birincisi oldu. Boğaziçi Üniversitesi Elektrik Elektronik Bölümüne Türkiye birincisi olarak yerleştim. İleride hayalim, Türk Akademisi'nde kalarak yapay zeka alanında önce çalışmaları imzaladı. Ancak son bir aylık süreçteki demokratik taleplerime karşılık, şiddetle karşılaşmak beni derinden etkiledi. Artık bu ülkede dinlenmediğimi ve istenmediğimi düşünmeye başladım. Ülkem adına çok üzgünüm. Gitti bu çocuklar bu ülkeden, gittiler. <laughs> Bunlarla gideceğiz bunlar. i̇lk, ilk, ilk, yüze, ilk, dört giren çocuklar. Bu ülkenin olmazsa olmazları. Şimdi o hapse atıyorsunuz, tutup <laughs>